Herkese selam reisler. GTA 5'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Beverly'den bir mesaj geldi bize. Önceki bölümde almıştık. Selam dostum. Fısıltı gazetesinde birkaç dedikodu duydum. Para edecek kareler çekme fırsatı doğdu. Adresleri gönderdim. Oraya gittiğinde beni ara. Peki. Lester'dan da bir mesajımız varmış. Senin için bir fırsat var. Bunu okumuştuk galiba. Niye okumamış olarak gözüküyor? Deniz'den de bir mesaj gelmiş. Başka önemli bir şey var mı? Yok. Deniz'den gelen mesajı okuyalım. Teyzemizden bahsediyor çünkü. Dur değil. Teyzenin yaptığın tipik davranış biçimi. Ben. Franklin, bu sıralar eve uğramıyorsun. Çok meraklandım. Aramaya çalıştım fakat hiç cevap vermedin ve biraz araştırma yaparak neden eve uğramadığını öğrendim. Artık orası senin evin değilmiş. Vinewood tepelerine taşınmışsın. Ait olmadığın bir yere çocuğum. Giderken en azından bir hoşça kal demeliydin. Pekala, artık biliyorsundur. Pelvik taban egzersizleri eğitmeni lisansını alabilmek için bir süredir çöldeydim. Orada bulunduğum sürece çok zayıftım. Artık öyle değilim. Artık güçlü ve yönetmeye hazırım. Şimdi de sen zayıfsın. Bir erkek olarak değil, bir insan olarak. Kendini gerçekten kaybediyorsun ve bunu hiç sevmiyorum. Hiç saygın kalmadı. Ya evi bir kadın sanat merkezine çevirmek isteseydim, orada kendime ait pelvik taban egzersiz dersleri vermeye başlasaydım. Her zaman söylediğim gibi çöplükten gelirsin, çöplükte kalırsın ve en sonunda sadece çöpsündür. Çocuğum, kardeşimi seviyordum fakat gerçekten hatalar yaptı. Onlardan biri de sensin. Şimdi izin verirsen veda edecek sınırsız bir sevgim var. Teyzen Deniz. Yani ne denebilir ki? Acımasız. Laflar acımasız. Zaten o evde bizi istemediğin belliydi, çok belliydi. Kurtulduk senden, önemli değil. Önemli değil, sağlık olsun. İstenmediğimiz yerde değiliz. Artık Vinewood tepelerinde yaşıyoruz ve artık bizim bir evimiz var. Mutluyuz be. Cevabınıza verdik, bunu da okuyalım. Sevgili teyze, hakkının yarısı benim olan bu evde sakın bir şey yapma. Herhangi bir kurs verme. Pelvik taban egzersizleri yapma. Hiçbir şey yapma. Ayrıca annem hakkında saygısızca şeyler söyleme. O kadın hayatında yalnız bir defa kötü bir şey yaptı. O da bu evi sana vermekti. Pelvik taban işinde iyi şanslar. İnsanlar daima gençken çalıştırdığın çocuklara karşı gerçek bir eziyet olduğunu söylerlerdi.
Ayrıca o çocukların hepsinin sonradan senden kaçtığını da. İyi kal ve benden uzak kal Franklin. Gönderdik. Değil mi? Aynen. Sen bizim canımızı acıtabiliyorsan biz de senin canını acıtırız. Her şey karşılıklı bu ilişkide mi demeyeyim, ne demeliyim bilmiyorum. Bunu unutma. Sen bizim canımızı yakarsan biz de senin canını yakarız. Barry'den de mesaj geldi. Hadi bakalım. Bu davaya destek verdiğin için teşekkür ederiz. Yapılacak eylemler şunlardır. Hızlı hareket et ve polislere dikkat et. Totaliter rejim yandaşları. Bu ne biçim bir isim ben? Ben öyle bir yandaş değilim. Allah aşkına beni nereye soktunuz ya? Başımız beladan kurtulmayacak da yine başımız belaya girecek. Bakalım yine ne olacak? Gerçekten ne olacak? Daha ne olabilir ki?
Damn you!
Bir yüzümüz gülmedi şu yalan dünyada be.
I'm calling the police!
Polisi arıyorum. Ara birader ya.
Rob me!
Ara polisi. Ben polis değilim. Sonra yardım ettiğimde polis yine benim peşime düşüyor. O yüzden sana yardım edemem. Çünkü bu ülkede işler böyle. Yardım edersin, polis seni arar. Seni öldürmek ister ya. Bari yakalasa o da değil, öldürmeye çalışıyor direkt. Gördüğü yerde sıkıyor. Ölmemizi istiyor yani. İyilik yapıyoruz, kötülük buluyoruz. Bu değişmiyor hiçbir yerde. Dünyanın her yerinde böyle. İyilik yaparsın, birinden darbe yersin. Kötülük de bulursun.
This no dairy thing's such an ass.
Hiç değişmeyen bir şey bu. Çok fazla
What the fuck?
Yo, what up, my brother?
ne oldu be?
Check this shit out. You know Princess Georgina, that snooty English royal?
Yardım etmemek lazım. Lafımı tamamlayayım.
Shit, not really.
Prenses mi?
She don't kick it in Chamberlain Hills much.
Nerede? Orada takılmaz ya.
Well, word has it she likes to blaze one for Queen and Country, <laughs> if you know what I mean.
Kraliçe ve ülkesi için tüttürmeyi çok severmiş.
<laughs> There's a deal going down right now.
Pazarlık mı dönüyor?
I need you to meet my contact outside Chico's Hypermarket. And try not to blow his cover, okay?
Bağlantısıyla görüşeceğiz. Peki.
All right, man, this one I got.
Tamam. Anladım. Bittiğinde seni ararım.
I'll hit you when it's done.
Neden kendin yapmıyorsun ki? Bağlantıyla görüşeceğiz. Beverly'nin. Kendisi şöhreti aldı, değişecek bak. Değişmeyeceğim dedi ama değişecek. Önceki bölümde böyle söylemişti ya. Değişmem ben. Şöhret beni değiştiremeyecek demişti. Ve asla demişti. Bakalım. Göreceğiz. Şöhretin basamaklarına doğru gidiyor Beverly. Umarım bizim ona ettiğimiz yardımları unutmaz.
Yo, you Beverly's boy?
Eğer unutursa dediğim şeye döner. İyilik edersin ama kötülük bulursun.
Shit, I guess I am, homie. They're round back.
Aynı şey olacak.
Heavy security. I'd take a photo from the roof if I was you.
Yaptığımız iyilikler görmezden gelinecek. Yok sayılacak.
Okay, I gotta go. This conversation never happened.
Tamam, gerçekleşmediyse gerçekleşmedi.
Yeah, I got you, homie. It's good.
Şuradan çıkabiliyor muyuz? Çık bakalım.
I have Sticky Cowboy, Passion, purple plunder, endless panic, whatever you want.
Ne satıyorsunuz bu orada?
Marvelous. I'll take it all.
Hepsini alayım diyor. Ne alıyorsun
Okay.
I am on holiday.
bakalım?
I mean, apart from a few photo shoots with orphans and cripples, but like, I could do that in a coma. They really are the same the whole world round, you know?
Komadayken bile yapabilirim diyor. Vay be. Bir şu anlaşmayı çekelim.
Okay, give me a second.
So like, back in England, my help would like totally do this for me, but they're like super scared of being arrested and totally banged by scary dudes in US jail, yeah?
Yok artık.
So like, <sighs> so ghastly. It's such a total drag.
Anlaşmayı bekliyorum. Anlaşmanın gerçekleşsin.
I mean, the UK taxpayer gives them money to protect me and be my servant, so they should just like do what I say.
Fotoğraf çekeceğim. İngilizler
Even if it's like lick my shoe or buy me drugs or like perform a sex act on my dog, you know?
hakkında bayağı sayıyor şu anda.
The taxpayer should totally get their money's worth, right?
Vergi ödeyenler parasının tam karşılığını almalı.
I mean, back when we had an empire, the king could like chop people's heads off and stuff, and that was so much better.
Vay be, ne konuştun ha.
I mean, the queen is like my granny. You know, it takes hundreds of years of inbreeding to get recessed chin, buck teeth, and snout like nose like mine.
Yani
I mean, I'm a rare breed. I should be like cherished and stuff.
kendisini övüyor şu anda. Kendisi nadir bir soymuş.
Okay, here you go.
Malı veriyor.
This should chill you the fuck out.
Oh, well, one of you apes please pay this poor man.
Çektim bunu. Hemen göndereyim.
Really, the Secret Service has gone down the pan. Oh, thank you.
Beverly'yi seç.
Fantastic. I really enjoy meeting the underclass. I'm so relatable in that way.
Sempati de kazanmış oldum diyor. Prenses neyin kafasını yaşıyor ya? Ey Allah'ım, ben gidiyorum. Prenses neyin kafasını yaşadı öyle? Ülkesini mi sattı? Ne yaptı? Ülkesini de kötüledi. Ne yaptığını hiç de anlayamadım. Neyse şu arabaya bineyim de gideyim buradan. Beverly'yi arayacağız galiba. Onlar da aynı anda çıktık. Ben şuraya döneceğim.
Incredible, dude! That photo is solid gold!
Bu foto altın değerinde.
This is bigger than climate change!
Umarım öyle bir şey yaratır.
Imagine the headlines. All those highness puns.
Manşetleri hayal et.
<laughs> I am gonna be rich!
Tüm o kelime oyunlarını. Zengin olacağım.
Don't you mean we?
Olacağız demek istedin galiba.
Oh, yeah. Mi casa, tu casa, you know.
Verirsin ya. Sonra konuşuruz. Bunun çıktısını almam lazım.
I'll catch you later. I need to get this to print.
Bak bak bizi unutuyor. Olacağım diyor. Olacağız diye bir şey yok. Lan ben senin fotoğrafını çekiyorum be. Zengin olacaksak beraber olacağız. Kraliyet engeli neymiş? Onu başaramamışız. Kedi çekil olma. Kedi ne yapıyorsun kedi? Ne yaptığını anlamadım da ezmek istiyor herhalde. Ezemem seni, yürü git. Ece'ni başka yerde ara. Buralarda da var galiba. Gidelim. Bunlar neymiş? Yakında var mı? Yakında gidebileceğim bir yer var mı? Var. Gidelim bari oraya. Normalde bu bölümde ana görev yapacaktım ama bayağı bir yan görev olmuş. Bunları bitirelim. Bolca ana görev yapalım sonraki bölümlerde. Azaltalım bari şunları. Kafamız karışmasın. Bu neyin göreviydi falan diye şaşırmayalım. Galiba Beverly'nin görevi.
Diye tahmin ediyorum. Burada ne yapacağız ki? Geldik buraya. Ya Beverly'nin ya da Barry'nin görevi. İkisinden birinin. Çünkü biri malzeme demişti. Beverly. Peki.
Hey, yo, what's going on?
Our friend Poppy Mitchell has just been spotted in a high-speed chase by the cops.
Ne oluyor gene? Poppy Mitchell az önce aracıyla polisten kaçarken görülmüş.
Like right now, bro. Apparently she's wasted. Get after them.
Yani fotoğrafını çekebilecek misin bakalım.
See if you can snag a shot of her getting busted.
Peki. Poppy'yi takip ediyor. Nereden geliyor ki o? Şuradan geliyor galiba. Dön buradan.
I guess that's her.
Gördüm. Gördüm. Sıkıntı yok. Bu görevi bir yerden hatırlıyorum ben. Umarım fail olmayız. Bu görevi bir yerden hatırladım. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun be? Vay. Kadına bak. Kestirmeyi kullandı. Harika. Deneyimli bir şoför olduğu kesin. Polisten de iyi kaçıyor yalnız. Arabası güzelmiş. Alırsak bir modifiye niye etmeyelim ki? Çok fazla hasar almazsa. Modifiye edebiliriz. Oh. Müthiş. Bir ayrınsız arabası gitti. Müthiş manevra yapıyorsun cidden. Helal olsun. Nereye gidiyoruz abi biz? Polisten kaçamayacaksın, bunu biliyorsun değil mi? Ben bile kaçamıyorum bazen ya. Bu zor bir şey. Nereye geldik öyle? Nereye gireceksin? Bu tarafa yanaştım. Buraya mı gireceksin galiba? Peki buradan nereye?
Man, how the fuck I get myself into this?
Aynen bu şeyin neden girdik ya biz? Nasıl değil de neden girdik? Bunu sorgulamak lazım. Beverly seni bitireceğim oğlum. Eğer benim yediklerimi unut, ben sana göstereceğim. Otobüs çekil yolundan. Şu an bir foto muhabir olayındayız. Bundan bir şey de kazanmıyoruz ki abi biz. Buna niye yardım ediyoruz? Ya para verse iyi olacak ama para da yok. Payı umarım verir zengin olursa. Oo çarptı. Fena çarptı yalnız.
This isn't happening.
Araçtan dışarı çık. Bu gerçek olmaz diyor.
Isn't happening.
This is happening. Step away from the vehicle.
Bu gerçek. Araçtan uzaklaş. Ama ben özelim. Bu bana oluyor. Olamaz. Oluyor maalesef.
There, there.
Bir dakika, bir dakika, yanlış yaptım. Poppy'nin bir resmini gönder diyor. Nasıl bir resmi istiyorsun?
Wait a second.
Sen Poppy Mitchell'sın.
You're Poppy Mitchell.
Yani nereden tanıdın?
I saw that video of you.
Senin o videonu gördüm. Senin. Vay canına.
How did I look?
Nasıl gözüküyordum?
Oh, yeah. Good. Can I get an autograph?
Harikaydı. İmza istiyor şimdi.
I'll do anything if you let me off.
Tutuklarken. Beni bırakman için her şey yaparım.
Anything? Anything.
Rüşvet mi? Vay. Polise rüşvet veriyor ya. Yürü bakayım. Şöyle bir tane resim çekeyim ben. Arabaya binmeden.
Resmen ben gönderdim. Arabayı da bineyim de şimdi yakalanma, oradan uzaklaş. Hemen kaçıyorum ben geriye doğru. Polis beni de kovalamasın. Çünkü kaçmak gerçekten dediğim gibi zor oluyor. Güzel. Ne yapmışız? Dibine kadar batık. Bunun için ne yapmak gerekiyor ki? Neyse, önemli değil, yaptık. Bu da tamam. Başka ne var? Daha bir sürü bölge var ya. Ama sen ne yaptın? Diğer bölgeye de gidelim o zaman. Yine bizi arıyor.
That photo!
Aç. O fotoğraf ne diyebilirim ki?
What can I say? A-grade journalism!
A sınıfı gazetecilik.
Our little sex tape sent Sloppy Poppy in a full-blown meltdown.
Bir teşekkür etseydim bari birader.
How does it feel to be on the front lines, dude?
Shit, it ain't exactly Iraq, man.
Hiç fikrim yok o histen.
And you know what? I might feel a little less degraded if I was fucking getting paid.
Aynen. Paramızı ver bari.
All in good time. The truth comes first.
Her şey zamanı gelince güven önce gelir.
I'll be in touch.
Seni yine ararım. Başını atıyor. Ben bu Beverly'ye başından beri güvenmiyordum. Bundan bir tane kazık yiyeceğiz belli. Artık çok net. Bu Beverly'den biz kazık yiyeceğiz. Ya baksana, yaptığımız yedikleri görmüyor. Hatta fotoğraf peşinde koşuyoruz. Bize hakkımızı vermiyor. Bize güvenmiyor. Oğlum ben niye sana güvenip boşu boşuna beleş fotoğraf çekiyorum ki? Neden yani? Enayiyiz. Cidden enayiyiz. Bedavaya iş yapıyoruz burada. Başka bir ya bir şey için çalışsam. Aa, Beyri. Yapma be.
Who is this?
The fool running around after you. I found the truck you wanted.
İstediğin aracı buldum. Aa, araç için gelmişiz buraya.
Oh, good, good.
Beyri.
Now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours.
Birkaç saat içinde Vespucci'de olması gerekiyor ve arkanı kolla.
And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there.
Polislerin burada gezip etrafı bakındıklarını duydum. Eyvallah. Bu görev için taktiğim var. İzleyin. Hemen şey basacağım. ESC basacağım. Çünkü bu araç gerçekten yavaş. Bölge işaretlendi. Hemen işaretimizi buraya atıyoruz ve hiç uğraşmadan oraya doğru gideceğiz. Polisten de orada kaçacağız reisler. Olay bu. Bu görevi daha önce de ben böyle bitirmiştim oynadığımda. Yine kaydediyordum o aralar.
Shit, motherfuckers had eyes on the place.
Polislerden kurtulup tamam, deneyeceğim. Oraya biraz yaklaşıp deneyeceğim bunu. Bir oraya gidelim de orada bir yerde saklanırız artık. Başımızın çaresine bakarız. İlk önce şu arabayı bir oraya götürelim. Koyalım bir yere. En azından yakınları bir yere. Ondan sonra saklanacağız.
Come on, come on.
Polisleri azaltmaya çalışacağız.
How fucking slow is this thing?
Evet, ne sandın? Ağır bastı bir şey. Yokuş mu çıkacağız? Eyvah. Yokuşta. Ey polis. Arkadan. Ha eyvallah, ben de arkadan ittir diyecektim. Çok sağ ol ya. Çok makbule geçti. Adamsın sen. Bir de arkamdan çok da fazla gelmesen. Allah. Manevra. Ben de adama gittim vurdum.
Man, there's gotta be a better way to getting weed legalized than this bullshit.
Birader sağ ol ya. Yani yasallaştırmanın bir yolu olmalı. Amerika için.
Yeni bir şey değil çünkü bu olaylar. Dünyanın her yerinde böyle şeyler var ama neden hükümeti böyle devirebileceklerini düşünüyorlar? Onu anlayamadım. Bu neyin saçmalığı? Hah, eyvallah kanka. Bir kez daha lütfen.
Man, fuck, I'm never gonna lose these assholes.
Kurtulacağız, kurtulacağız. Ben bir şey biliyorum, bir şey planlıyorum. Sen sakin ol. Sadece şunlara olsun arabayı sürmeye devam et. Hala arkamda polisler var ve bir dakikam kaldı. Bu polislerden nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. Bir plan yapacağım. Şu apartmana bir gidelim. Arabayı tam o bölgeye koyacağım. Polisten kurtulmaya bakacağım. Umarım kurtulurum. Biraz hızlı gidersek kurtulacağız. Önümüze bir polis çıkacak ama şuraya bir saklanalım. Belki kurtulur. Saklan buraya. Benim bulmadan umarım gidersin. Benim burada olduğumu söyleme birader. Lütfen gözünü seveyim. Beni arıyor. Umarım bulamazsın. Bir dakikadan az kaldı.
Damn, I gotta get the fuck on.
Tamamdır, sonunda bin. Hemen bırakalım. 40 saniyemiz kaldı. Şurada hemen çıkmamız lazım. Zaten görev yeri de orada.
Man, I do not need that shit. This fucking smoke in, it better be worth it.
Aynen. Bu beraber içme olayı buna değse iyi olur. Kesinlikle buna değse iyi olur. Fail olmadan şuraya bırakabileceğiz mi aracımızı? Bırak dediği yer neresi? Burası. Getirdim. Saniyeler kala. Burayı terk et diyecek büyük ihtimal. Çünkü çoğu görevde öyle der. Barry. Aracı getirdim.
Yeah, is that my pizza?
Pizza siparişim mi geldi?
Hell no, fool, it's me. I'm here.
Hayır lan salak, benim. Buradayım.
Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties.
Sivil hakları için savaşan gerçek bir mücadeleci.
<laughs> Were you followed?
Follow?
Takip edildin mi?
Man, that's an understatement.
Takip mi?
But look, don't trip out.
Bu kelime hafif kalır.
We good.
Ama dinle, bir yere gitme.
Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man.
Neden aşağıya gelip buna bakmıyorsun?
Yeah, well,
Güzel cevaptı gerçekten. Bahaneler uyduruyor bize. Barry. Lan herkes de bizi satar mı ya? Diğer malzeme için gideceğiz galiba. O da burada hemen yakınlarda. Hemen gidelim. O malzemeyi de galiba yine birinin görevi alalım. Şunu artık olsa birinin de görevi bir bitsin. Bizden ne istediğini bir anlayalım.
Bir tane de soru işareti var ileride de o soru işaretinin ne olduğunu bilmiyorum. Başka bir yeni görev serisi başlatmak istemiyorum. Daha Trevor'daki şeyi yapamadık. Bunu da başlatmayalım şimdi. Başka bir görev serisi ise başlatmayalım. Çünkü kafamız karışacak. Trevor'daki yarım kaldı. Burayı gösteriyor. Burada bir yerde bir şey var diyor. Burada olduğuna emin misin? Burada bir şey olamaz ki. Emin galiba. Bir gidelim şuradan. Ben de kararsız kaldım. Burada bir yerde mi?
Go fuck your mama in the
Bu bölgeleri araştır diyor. Yine mi araç bulacağız? Aradığımız şey nedir? Şu arabadan bir ineceğim. Şurada olma ihtimali ne kadar? Şu silahı bırak ya. İnsanlar bizden korkuyor adeta. Ne aradığımızı da bilmiyoruz ki. Motor falan var mı ya? Şuraya bir girelim. Burada olabilir mi? Ne aradığımızı da cidden bilmiyorum. Araç diyor ama nasıl bir araç olduğu hakkında keşke bir bilgi verseydin. Burada olabilir mi? Bu da iyi galiba. Bu da ise nerede olabilir? Bu taraflara bakalım. Bir araç diyorsa bu kısımlardadır. Başka kısımda olacağını sanmıyorum. Devam edeyim buradan bir. Bu tarafta muhtemelen. Bu tarafta bir yerlerde. Buranın girişi nerede? Kondisyon bitmiş. Nasıl bir araç istiyorsun ki? Onu ben bilmiyorum. Bir şey gönderdim mi? O değil, yanlış girdim. Hayır, bir şey göndermemiş. Araba hakkında belki bir şey göndermiştir diye düşündüm ama bir şey göndermemiş. Peki arayacağız. Buluruz diye düşünüyorum ben. Şuradan dönsek mesela bulabilir miyiz? Bu tarafta da bir şey var. Burada olabilir mi? Tank var. Etrafa bakıyorum. Aha bulduk. Nerede? Bu mu? Bu burada mı? Mal arabasına bin. Bu. Gitmiyor. Niye gitmiyor bu araç? Allah Allah.
Come on, start. This guy fucking asshole.
Gerçekten ya. Niye çalışmıyor lan bu araba? Çalıştıramıyoruz.
Man, that ain't going nowhere by itself.
Adamım bu hiçbir yere gitmez. Kesinlikle hiçbir yere gitmez. Bir yere.
Bakalım ne diyecek.
Whoa, who changed my ringtone?
Hey, look, man, that car in La Puerta is a fucking hoochie.
Bu araba bozuk çıktı ya.
The engine is fucking shot, man.
Çalışmıyor.
I'ma grab a stash and get the fuck out of here.
Motoru bitmiş.
No, it could be a trap, and I need that car.
Bir tuzak olabilir ve benim o arabaya ihtiyacım var.
The movement depends on it. You'll have to push it or something.
Hamlelerimiz ona bağlı.
Are you out of your damn mind?
Hey, do it for your state.
Aklımı kaçırdın lan.
Do it for freedom.
Bunu devletin için yap.
Do it for nature. Ignite the fight.
Lan prim çıkarma devletten, özgürlükten vesaire.
You been igniting the fight too motherfucking much, dog.
Gereğinden fazla harladın koçum. İleride çekici var, onunla gidebiliriz. Gelirken gördük ya. Onunla gidebiliriz bence. Daha önce de bu çekiciyle görevler yapmıştık.
Man, I ain't pushing shit. Man, that high-ass motherfucker.
Lanet olsun lan. Yine çekici, yine biz. Arabamız orada. Biliyorum zaten, daha önce yaptığım görev. Hem de bayağı yapmıştım. İndir bayağı. Şöyle geri geri gelsek. Bir tık ileri alsak. Bir tık daha dönsek. Alırsın bence. Tamamdır. Bir yöne dön. Yine Barry'nin apartmanına gidiyoruz. Bu sefer bizi kimse kovalamayacak değil mi? Şunu biraz kaldırayım. Bana doğru biraz yapışsın. Barry'nin apartmanına buradan gidiliyor. O işaret kafamızı karıştıracak gibi görünüyor ama. Hatta şuradan ben onu kaldırayım. Kafamız karışmasın. Zaten işaretimiz var. Takip edildin mi falan diyor ama şu anda beni kimse takip etmiyor gibi gözüküyor. Takip edilmiyoruz. Neyin peşinde bu Barry? Tam olarak anlayamadım. Şeyden prim kasıyor kendisine. Ajitasyon yapıyor işte. Devletin için, özgürlük için vesaire saçmalıyor. Lan biz bunları getirsek ne olacak? İçsek ne olacak? Yani ne işe yarayacak ki bu? Bunlar zaten kafayı buluyorlar. Bunlar bir şey yapamazlar diyecek yani hükümette. Hükümet öyle mi devrilir? Bu çok saçma. Ayrıca hükümeti deviremezsin ki. Öyle bir hakkın yok. Seçilmişi devirme gibi bir hakka sahip değiliz ki. Öyle bir hak bize verilmedi. Oy kullandın, bir şeyler falan yaptın. Seçtin o adamı. Başa getirdin yani. Onu indiremezsin. Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi? Ona mı içeceğim bunu? Ne yapacaksın? Neyin kafasını yaşıyorsun? Bize de verdi. Bir şey de anlamadık ama Michael'da Trevor bir şeyler yaşadı önceki bölümlerde. Şuradan U dönüş yapayım bari. Buradan dönemeyecek gibiyiz. Şurayı dönebilirsem. Orada kaçırmasaydım iyidir. Şuradan döneceğim. Aynen. Bir şey yok birader. Sakin ol. Aracı getirdim.
Biraz geri gideceğim. Araba zarar görebilir değil mi? Sıkıntı olmaz. Bir dakika ya. Dur, çekiciye bin diyor. Bir dakika. Aracı bırakmadan ben ne yapıyorum ya? Aracı bırak gidelim. Aracı bırak. Heh. Hadi gidelim buradan. Çekici benim değil mi? Ben gidiyorum. Bunu da getirdik. Bu arabalarda ne yapacaksın bilmiyorum.
Mom, I've said all there is to say.
What? Man, get your ass down here.
Gel şuraya.
I'm outside with this junker you made me drag across town.
Bana bütün şehri gezdirdiğin araba yanımda duruyor. Artık yanımda değilim.
Look, just leave it there. I can't come out now.
Şimdi gelemem. Uydular.
The satellites.
Neden saçmalıyorsun ya?
I mean, they're scanning our brains and tracking our heartbeats through the internet. Go now while you still can.
Bu adam delirmiş.
Man, I'm wasting my fucking time.
Şimdi hala gidebiliyorken git.
No, you're a hero, a green warrior.
Hakikaten biz niye zamanımızı harcıyoruz?
We're changing lives.
<laughs> Hayatlarını değiştiriyoruz. Bence hayatları mahvediyoruz lan biz. Neyin kafası yaşıyorsun? Hayatları mahvediyoruz oğlum. Ot mot. Ne yapıyoruz yani? Saçmalık. Saçmalığın daniskası. Başka bir yan görev var mı? Böyle işaretli bölgelerde. Buralara bu durumu da açıklayayım. Gittiğiniz bölgeler, yani gezdiğiniz bölgeler açılıyor. Biz buralara henüz gitmediğimiz için 3 karakterle de muhtemelen göremiyoruz. Bölgeleri, yolları vesaire göremiyoruz. Bunu da gezerek açmanız, dolaşarak açmanız gerekiyor. Bunu da zaten seri içerisinde yapacağız. Oralara yolumuz düşecektir muhtemelen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm böyle olsun. Bugün Franklin ile birlikteydik. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bolca yan görev yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Polis ne yapıyorsun? Sen özellikle kaçan araç ne yapıyorsun? Ezan manyağa bak. Adam gidiyor polis. Lan adam gidiyor polislere gidiyor. Salak polis. Ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.